Herkese merhaba, ben Volkan Yetilmezer. Bu videomuzda kablosuz ikili yaka mikrofonu Comica BoomX-D D2 modelini birlikte inceleyeceğiz. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı ve bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Hazırsak başlayalım. Comica 2012 yılında kurulan Çin menşeli bir mikrofon markası. Giriş, orta ve pro seviyesinde pek çok mikrofon üreten bir firma. İnceleyeceğimiz ürün de Comica'nın orta üzeri diye tanımlayabileceğimiz bir mikrofonu. Kutu ön tarafında ürün görselini, yan tarafında ise hangi seti kullandığını görebilirsiniz. Bu arada boomx D serisinde toplam 6 farklı model var. Bizim inceleyeceğimiz D2 olan model. Yani iki verici bir alıcılı versiyon. Vericilerin üzerinde dahili mikrofon olduğu için direkt olarak kullanıma hazır olan bir seri diyebilirim. Ama asıl işin güzel yanı videonun ilerleyen bölümünde. Kutuya devam edelim. Arka kısımda ürünün özelliklerini görmek mümkün ki ben de hemen size özellikler tablosunu göstereyim. Kutusunu açtığımızda bizi ilk önce alıcı ve vericiler karşılıyor. Söyleyebileceğim ilk şey bu ürün sitesinde çok daha büyük görünüyor ama meğerse minnacıkmış. Bu arkadaşları kenara aldığımızda kullanım kılavuzu ve garanti kartı ve ardından iki tane karton kutu görüyoruz ki hemen açıp bakalım. Her şeyin güzelce paketlenmiş olması da hoşuma gitti bu arada. Büyük kutuda vericilerin üzerinde yer alan mikrofonlar için birer tane deadcat, kamera ve cep telefonu bağlantısı için de TRS ve TRRS kablolar çıkıyor. Ayrıca alıcı ve verici dahili pillerle çalıştığından şarj için bir tane de Type-C kablosu çıkıyor. Şarj için birden fazla kablo olsaymış daha iyi olabilirmiş çünkü evinizde başka Type-C kablo yoksa her bir aygıtı tek tek şarj etmek gerekecek. Ama zaten artık hepimizin evinde bir sürü Type-C kablosu var. Küçük olan kutunun içinde ise harici mikrofonlar kullanıma hazır olarak geliyor. Yani yaka klipsi ve süngerleriyle birlikte. Kablo sarıcı cırt da unutulmayan iyi bir ek olmuş. Paket içeriği bu kadar. Sol tarafta vericileri, sağ tarafta ise alıcıyı görebilirsiniz. Özellikle avucumda tutuyorum ki ne kadar küçük olduğunu daha rahat anlayabilin. Tam ölçülerini vermek gerekirse 55, 39 ve 22 mm şeklinde. Dahili antene sahip ve alıcı ile vericiler 2.4 GHz bandında bağlantı kuruyor. 50 metre mesafesi olduğunu söyleyerek devam edelim. Ağırlıkları ise neredeyse yok denecek kadar az, vericilerde alıcıda 29 gram. Tutarlılık diye işte buna derim ben. Verici üzerindeki mikrofonu direkt olarak kullanabilirsiniz ve ağırlığı da 29 gram ama olur da harici mikrofon takmak isterseniz de ağırlığı bu sefer toplam 46 gram oluyor. Artık ufak ufak kullanıma geçelim. Önce şarj işini bir aradan çıkartalım. Alıcı ve vericilerin sol tarafında yer alan Type-C portunu USB adaptörle direkt prize veya bir powerbank'e takarak şarj edebilirsiniz. Sadece kapalıyken değil, açıkken de veya kullanırken de şarj edebileceğinizi unutmayın. Yaklaşık 1 saat 40 dakikada şarj oluyor ve tek bir dolumla 5 saat kullanım sunuyor. Vericiyle devam edelim. Sağ tarafta yer alan açma tuşuna basarak açalım. En sevdiğim yanı hem alıcı hem de verici üzerinde ekran olması. Bu sayede sinyal durumu, mikrofon durumu, bağlantı durumu, pil durumu ve ses çubuğunu görmek mümkün.
Böylece alıcının yanına gitmeden ne olup bittiğini anlayabiliyorsunuz. Üst sağ kısım tahmin ettiğiniz gibi dahili mikrofon. Hem de ses kalitesi yüksek bir mikrofon. Dahili mikrofon sayesinde vericiyi direkt olarak yakanıza takarak kullanıma başlayabiliyorsunuz. Eğer ki yakanıza mikrofon görünmesini isterseniz yine bu aygıta yani vericiye harici mikrofona takıp kullanabiliyorsunuz. Sol tarafta şarj girişi ve reset tuşu mevcut. Arka kısımda yakanıza veya belinize takmak için bel kemeri klipsi var. Vericinin bir başka özelliği ise mute. Yani alıcıya sesin gitmesini o an istemiyorsanız güç tuşuna bir kez basarak sesi kapatabilirsiniz. Verici temel olarak bu kadar, gelelim alıcıya. Alıcının üzerinde dahili bir mikrofon yok çünkü adı üzerinde alıcı. Yine yan tarafta yer alan açma tuşuna basarak Boom XD'nin alıcısını açalım. Ekrandaki simgelerin daha farklı olduğu gözümüze ilk çarpan şey olacak. Ekran üzerinde mono stereo simgesi, pil durumu, A ve B verici ses çubuğu, son olarak da A ve B vericisinin hassasiyet seviyesini görmek mümkün. Bir vericiyi açtığınızda bağlanan vericinin beyaza döndüğünü alıcı ekranında görebiliyorsunuz. Böylece hangi cihaz aktif ya da pasif rahatlıkla anlayabiliyoruz. İkinci alıcıyı da açıp devam edelim. Alıcının sağ tarafında A ve B ses seviyesi tuşları yer alıyor. Bu tuşlara basarak verici ses seviyesini 0 ile 12 arasında ayarlayabiliyorsunuz. Çoğu zaman 0 veya 4 arasındaki bir seviyede kullanıyorum ben. Açma kapama tuşuna bir kez bastığınızda mono ve stereo arasında geçiş yapabilirsiniz. Alıcının üst kısmında ses çıkışı, vericiden gelen sesi direkt olarak dinleyebilmeniz için de bir kulaklık girişi yer alıyor. Solda şarj girişi ve arkada da yine kemer klipsi var. Alıcıyı kemerinize pek takmıyorsunuz aslında ama nasıl kullanacağını da birazdan göstereceğim. Olur da alıcı ve verici arasındaki bağlantı kurulmadı, o halde eşleşmeyi yeniden yapmanız gerekiyor. Bunun için verici yan tarafında yer alan Pair tuşuna basılı tutun. Ekranda bağlantı simgesinin yanında 3 tane çizgi çıktığını göreceksiniz. Alıcı üzerindeki Pair tuşuna bastığınız anda bağlantı kurulacaktır. Olmaz ama hani oldu da cihazınız kilitlendi diyelim, o zaman da paketten çıkan pimi kullanarak resetleme işlemini yapabilirsiniz. Yani kısaca her ihtimal düşünülmüş. Harici mikrofon kullanmak isterseniz Comica burada yine iyi bir tasarım detayı sunmuş. Mikrofon üzerine plastik bir çentik koyarak gövde üzerine mikrofon jackının kilitlenmesini sağlamış. Böylece eliniz kolunuz takılsa da mikrofon yerinde kalmaya devam edecek. Harici mikrofonu süngersiz haline göstererek devam edeyim. Alıcıyı anlatırken kemer klipsinden bahsetmiştim. İşte bu klips kameranın flash kızağına alıcıyı takmaya yarıyor. Yerine sıkı bir şekilde yerleştiğinden yerinden kolay kolay da çıkmıyor. Paket içinden çıkan uyumlu kablonun düz ucunu kameranın mikrofon girişine, L şeklinde olan ucunu ise alıcı üzerinde yer alan ses çıkışına takmanız yeterli. Böylece Boom XD kullanıma hazır. Sadece kamera değil telefonda da Boom XD'yi kullanabilirsiniz. Paketten çıkan telefon kablosunu kullanacağız bu sefer ama sizin de gördüğünüz gibi alıcıyı telefonun üzerine takabileceğiniz bir yer yok. Şöyle bir tasarım yapılmış, alıcının iç kısmı telefon ekranına zarar vermeyecek bir kaplamayla kaplanmış. Böylece kameranın tam tersi tarafa alıcıyı rahatlıkla konumlandırabiliyorsunuz. Bir gimbal'la örneğin şu an popüler olan Zhiyun Smooth X'le de rahatlıkla dengeleyip kullanabiliyorsunuz.
Peki iPhone kullanıyorsanız ne olacak? Çok basit. Sonradan satın alacağınız Lightning 3.5 mm jack'a çeviren çeviriciyle ses kaydınızı rahatlıkla gerçekleştirebilirsiniz. Kamera tamam, telefon tamam. Peki ya bilgisayar? Elbette bilgisayarda da kullanabilirsiniz. Mikrofon girişine takıp mikrofon olarak harici aygıtı seçmeniz yeterli olacaktır. Örneğin OBS üzerinden canlı yayın yaparken iyi bir yardımcı olacaktır. Gelelim bu iki canavarla olan testlere. Hem dahili hem harici mikrofona konuşma testi yapacağım. Aynı zamanda dip ses testini de bu testte birlikte yapmış olacağım. Şu an zaten dinlediğiniz şey dahili mikrofondan geliyor. Susacağım ve dip sesin nasıl bir şey olduğunu ya da ne kadar olduğunu birlikte duyacağız. Dahili mikrofondaki dip sesi bu şekilde duymuş olduk. Şimdi harici mikrofon testine geçtim. Bu arada kayıt seviyeleri 0 desibelde. Harici mikrofonla da neler olduğunu duydunuz. Şimdi susuyorum ve dip sesi de birlikte dinleyelim. Harici mikrofon dip sesi de bu şekildeydi. Bu arada belirtmeden geçmeyeyim, harici mikrofonla çok daha düzgün bir ses elde ediyorum. Düzgünden kastım dip sesin biraz daha az olduğu, ortamdaki yankıyı daha az alan bir ses seviyesi var. İkili mikrofonları elbette tekli de kullanabilirsiniz ama dilerseniz ses seviyesini kaçırmamak için ikisini aynı anda da kullanabilirsiniz. Özellikle sürekli konuşurken sağa sola doğru kafanızı çeviriyorsanız normal mikrofonlarda ses kayıpları ve daha doğrusu şöyle söylemek gerekiyor, sesin gidip geldiği noktalar olmaya başlıyor. Bunu engellemek için mesela show programlarının haber spikerleri vesaire bunlar hep ikili mikrofon kullanır ki kafalarını çevirdiği zaman herhangi bir ses kaybı yaşamasınlar. Şimdi ikili mikrofon testini yapacağız. Sağ olsun eşim yine bana yardımcı olacak bu konuda. Hoş geldin Olcay.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkürler.
Birlikte öncelikle harici mikrofon üzerinden birer test yapacağız. Daha sonra harici mikrofonları çıkartıp Comica üzerindeki dahili mikrofon üzerinden test yapacağız. İlk testimiz harici mikrofon. Evet Olcay Hanım, bugünkü sohbetimizin konusu ne olsun?
Meloş olsun.
Meloş olsun peki. Bizim bir tane Meloş isimli kedimiz var. Kendisi aşırı meraklı olduğu için meraklı Melahat'ten Meloş koyduk ismini. Sen anlat biraz Meloş'u bize bakalım.
Anlatılmaz yaşanır aslında. <laughs> Meloş çok sevimli, biraz yaramaz, insancıl bir hayvan.
İnsancıl hayvan. Gerçekten öyle ama hani az daha şey yapsa, böyle dili dönse.
Evet, yani konuşacak neredeyse. Evet, derdini anlatabiliyor en azından.
<laughs> İyi, evet yani gerçekten anlatıyor. Biz her şeyini anlıyoruz en azından.
Evet, zaman zaman Instagram'da paylaşıyorum kendisini. Meşhur oldu aslında biraz.
Eski meşhur kedilerden kim kaldı? Şimdi de harici mikrofonları çıkartalım. Dahili mikrofon üzerinden testimize devam edelim. Şimdi dahili mikrofonlara geçtik. Dahili mikrofon üzerinden testimize devam edeceğiz. Bu arada benim ses seviyem artı 3 desibelde, Olcay'ın ses seviyesi artı 4 desibelde. Olcay'ın sesi biraz daha kısık geldiği için onu bir kademe arttırdım. Evet, sohbetimize devam edelim o zaman.
Edelim.
Meloş'tan bahsediyorduk en son.
Evet, kendisinden bahsediyorduk. Kendisini meşhur etmek isterdim <laughs> şurada. Tekrar daha meşhur olmasını <laughs> isterdim ama.
Evet.
Yani getiriyoruz masaya ama işte 10 saniye bile durmuyor. Yani bir saniye durursa öp de başının üstüne koy. Başka zaman olsa koşa koşa geliyor. Videolara dadanıyor.
Neyse yine ekleyebilirsin belki görüntü Meloş'tan bir kare.
Tamam, şuraya koyayım bir tane de Meloş'un güzel bir portre fotoğrafını <laughs> ekleyelim.
<laughs> Evet. Evet. <laughs> İzleyenler görebilir böylece.
Tamam, süpersin. Böylelikle hem dahili hem de harici mikrofon testlerini de yapmış olduk. Ev içi mesafe, daha doğrusu kapalı alan testi yapacağım. Evim yaklaşık 135 metrekare, 3+1. Stüdyom yani çalıştığım alan sol dip tarafta. Bu muhteşem krokimden de bunu zaten görebilirsiniz. Evin içerisine gezeceğim. Seste neler oluyor bitiyor birlikte göreceğiz. Kapıdan yavaş yavaş çıkalım. Bir nefes alayım önce, çok hızlı konuştum. Kapıdan şu an çıkıyorum. Şu an koridora geldim. Sol tarafa doğru döndüm. Koridordan devam ediyorum. Odanın kapısına doğru gelmek üzereyim. Şu an tam odanın kapısındayım. Işığı açtım. Odanın ortasına doğru devam ediyorum yürümeye. Tam odanın ortasındayım. Odanın sol dip köşesinde şu an duruyorum. Kapıyı kapatalım. Neler oluyor bitiyor birlikte görelim. Kapının önüne geldim. Şu an kapıyı kapatıyorum. Ama sesini duymuşsunuzdur. Odanın tam ortasındayım. Şimdi tekrar sol köşesine. Sesim şu an gidiyor mu gelmiyor mu bilmiyorum. Dinlemiyor. Kesilmiş olduk. Tekrar ortasındayım. Tekrar geri geldim. Yankıdan zaten duymuşsunuzdur. Salonun girişine geldim. Salonun da sol tarafta 2.4 ve 5 GHz bandına sahip olan bir modem var. Belki frekans burada karışabilir. Odanın ortası doğru yürümeye devam ediyorum. Şu an tam televizyonun oraya geldim. Sol dip köşeye geldim. Odamla aramda şu an zaten 2 duvar var. Alıcı ile verici arasında 2 tane duvar var. Salonun köşesine devam ediyorum. Şu an tam salonun ortasındayım. Sağ dip köşeye doğru gidiyorum. Önümde bir kapı var. Kapıyı kapattım. Sağ dip köşeye geldim. Şu an odanın dip köşesindeyim. Aslında dümdüz baktığınızda neredeyse alıcı gözüküyor gibi ama tabi arada duvar olduğu için belki sinyal kesiliyor olabilir. Şimdi bir de balkona çıkayım. Balkona neler oluyor birlikte görelim. Şu an balkona çıktım. Zaten ekodan da anlayabilirsiniz ne olduğunu. Evin en dip köşesine gelmiş bulunuyorum. Şu an tam 3 tane duvar var alıcı ile verici arasında. Kapıyı kapatalım. Balkonun kapısını kapatalım. Neler olacak bunu da duyalım. Tekrar kapıyı kapattım. Kapıyı kapattım. Tekrar köşeye doğru geliyorum şu anda. Yine 3 tane duvar var. Muhtemelen ses kesiliyordur diye tahmin ediyorum ama tabii dinlerken duyacağız bunu. Tekrardan kapıyı açtım. Salonun ortasına doğru geldim. Sol taraftan devam ediyorum. Şu an salonun çıkışındayım. Koridora tekrar geldim. Odamın kapısına geldim. Stüdyomun daha doğrusu. Şu anda tam alıcının yanındayım.
Toparlamak gerekirse gerçekten iyi diyebileceğim bir ses kalitesi var. Her aygıtta ekran olması işimi kolaylaştırdı. Bununla beraber paketten çıkan harici mikrofon ekstra bir mikrofon satın almadan kullanmamı sağladı. Dip sesi çok fazla almamak için iyi ayar yapmak, daha doğrusu doğru ses seviyesini seçmek şart. Aksi halde dip ses rahatsız edebilir. Kesinlikle giriş seviyesi bir ürün değil, ortanın üstü diyebilirim kısaca. Ben kullandığım zaman dilimi içerisinde Comica Boom XD D2'den memnun kaldığımı söyleyebilirim. Piyasada çok sayıda rakibi olsa da onlara epeyce yaklaşmış ve hatta örneğin her cihazda ekran olmasıyla rakiplerinden bu konuda bir adım öne geçmiş. Bu arada ürünün linkini açıklama kısmına bırakıyorum ki fiyat hakkında da güncel bilgi erişebilin. Bu videomuzda Comica Boom XD D2 kablosuz ikili yaka mikrofon setini inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.